Herkese merhabalar. Akvaryum Kurulumu ve Dili adlı serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Konumuza başlamadan önce niçin böyle bir başlık seçtiğimi açıklamak istiyorum. Kurulumu ve dili derken suyun, bitkilerin ve balıkların, kısacası akvaryumun tamamının bir dilinin olması ve bizim bu dille iletişime geçmek zorunda olduğumuzdan dolayı bu şekilde bir başlık seçtim. Yani akvaryumumuz bizle konuşur. Biz bir şekilde onunla iletişim kurmak zorundayız. Bu dili öğrenmek zorundayız. Biz eğer bu dili öğrenirsek bizim için zor ve anlamsız olan şeyler kolay ve daha anlaşılabilir olacak. Bu videoda anlatacağımız konu akvaryumun atan kalbi niteliğinde ve çok önemli. Bu yüzden sizler için ufak ufak başlıklar aldım. Şu şekilde kağıdımda başlıklarım var. Bu videoda ne benim bazı şeyleri unutma gibi bir lüksüm var, ne de sizin eğer akvaryum kuracaksanız bunları bilmemek gibi bir lüksünüz var. Şimdi hazırsak başlayalım. İlk başlığımız su içeriği. Nasıl ki bizler atmosferde yaşıyoruz. Oksijenin, karbondioksitin, azotun bir yüzdelik oranı var, bir değeri var ve ona göre yaşıyoruz atmosferde. Aynı şekilde suda da bu tarz oranlarımız var ve bu minik dostlarımız bunlara göre yaşıyorlar. İlk başta başlayacağım konu ağır metaller. Yani zararlı maddeler de denebilir fazla olduğu zaman balıklar için. Bu ağır metallere örnek verecek olursak klor, bakır, arsenik, kadmiyum gibi maddelere örnek verebiliriz. Bunların içerisinden bizim için en tehlikeli olan madde klor. Klor ilk akvaryum kuranların dikkat etmedikleri ve bilmedikleri takdirde balıkları öldürmesinin ilk en önemli sebeplerinden biridir. Nedir peki bu klor? Klor genellikle Türkiye'de suların içinde çokça bulunan bir madde. Kloru suda şu şekilde gözlemleyebiliriz. Bazen musluklarımızı açtığımız zaman suyumuzun rengi beyaz akar. Yani suları herhangi bir mikroba karşı ilaçlamışlardır. İşte bu klor maddesidir. Akvaryumumuzdaki ağır metaller ve kloru uçurmamız gerekir. Yani klor uçacak, aslında ağır metaller bir nevi de bağlanarak suyun dibine çöküyor da diyebiliriz. Balıklarımız için zararsız hale geliyorlar. Bunun için bir önceki videomuzda önerimizi yapmıştık.
Akvaryumdaki önerimiz akvaryuma su düzenleyicisi koymaktı. Koyduktan sonra birkaç gün bekleyerek suyun hazır olmasını sağlıyorduk. Veya koymadıysak bir hafta kadar ortalama suyu havalandırıyorduk. Bu klorun uçmasını ve ağır metallerin bağlanmasını sağlamak için yapmış olduğumuz bir durumdu. Benim mutlaka önerilerim su düzenleyicisi kullanmak yönünde. İlk kurulan akvaryumlarda benim de yapmış olduğum deneyler neticesinde su düzenleyicisinin balıkların üzerinde bariz bir şekilde olumlu etkisini gördüm. Hem hızlıca ağır metalleri bağlaması hem de çok hızlı bir şekilde sudaki kloru uçurması, aynı zamanda içerisinde bir miktar B vitamini olması sayesinde balıklarda bulunan mukoza tabakasına katkı sağlayarak bağışıklık sistemlerine bir nebze faydalı oluyor. Hemen diğer başlığıma geçiyorum. pH. pH suyun sertlik ve yumuşaklık oranıdır. Yani pH'ın 1'den yanlış hatırlamıyorsam 14'e kadar bir değeri vardı. pH'ımız 1'den 7'ye kadarki aralıkta yumuşak su olur. Yani asit kökenli suyumuz olmuş olur. 7 nötrdür. Ne asittir ne de baz kökenlidir. 7 ve sonrasındakiler suyun sert olduğunu, yani baz kökenli su olduğunu gösterir. Kimi balıklar asit, kimi balıklar da baz kökenli, yani pH'ı 7'den düşük veya pH'ı 7'den yüksek sularda yaşıyorlar. Akvaryumumuzu kurarken bu pH dengesine dikkat ediyoruz. Peki nereden bileceğiz biz sudaki pH derecesini? Çeşmedeki suyumuzun pH derecesine bakacağız. Bunun için internete girdiğimiz zaman önce ilimizin ismini, sonra su değerlerini yazdığımız zaman İSKİ'nin sitesinde her ay güncel olarak su değerleri çıkıyor. Buradan suyumuzun pH derecesini rahatlıkla öğrenebiliriz. Dikkat etmemiz konu ise pH ile asla oynamamaktır. Peki biz pH ile nasıl oynayabiliriz? Bir önceki videomuzda iç filtrenin hortumuna üflemeyin demiştim hatırlıyorsanız. İç filtrenin hortumuna üflediğimiz zaman suya karbondioksit aktarmış oluyoruz. Karbondioksit sudaki pH derecesini düşürür. Yani suyun yumuşamasını sağlar ve belli bir süre sonra tekrar çıkmasını sağlar. Bu pH dalgalanması bizim balıklarımız için öldürücüdür. Tabi büyük akvaryumlar olduğu zaman pH dengesi öyle birkaç üfürükle oynamayacaktır ama akvaryumumuz küçük de olabilir veya biz her türlü sıkıntıya karşı tedbir almış olalım. Bu yüzden pH'ımızı değiştirebilmek için bir takım ilaçlar, bir takım cihazlar veya doğadan yararlandığımız bazı maddeler var. Bunları ilk başta bilmeden heves edip de kullanmaya asla çalışmıyoruz. pH'ımız olduğu gibi kalmalı. Ona göre balık seçmeye dikkat edeceğiz. Diğer bir konumuz bakteriler. Suyumuzun içerisinde bir takım bakteriler var. Ve bu bakteriler bizim çok fazla işimize yarayacaklar. Bunların birçoğunu yararlı olarak ele alacağız. Diğer bir başlığımız ise suyun dengesi.
Şimdi akvaryumda bir takım bakteriler olduğunu söylemiştik. Buradaki bakteriler bizim çok işimize yarayan işler yapıyor. Nedir bu işler? Balıkları akvaryuma koyduğumuz zaman balıklar bir takım dışkılar bırakmaya başlıyorlar. Bu dışkılar suya amonyak salıyorlar. Ve bizim ikinci katilimiz, balıkları en hızlı öldüren yeni kurulumlardaki sıkıntımız amonyaktır. Balıklar amonyak salgılar. Örnek veriyorum, salgıladığı amonyağın değeri şu kadardır. Sizin sudaki amonyağı giderebilme oranınız şu kadardır. Bu aradaki fark sürekli akvaryumda birikerek balıkların zehirlenmesine, hastalanmasına ve ölmesine yol açar. Buradaki amonyağı sudan çok çabuk uzaklaştırmamız gerekir. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir önceki videomuzda kumumuzu kalın tutmuştuk. Çünkü balıkların dışkıları ilk başta kumun üzerinde kalırlar. Burada bakteri döngülerimiz kumların arasına yerleşerek oradaki amonyağı emerek, yani besin olarak kullanarak bu amonyağı daha az zararlı olan nitrit maddesine çevirirler. Nitrit maddesini bir sonraki bakteri zincirimiz nitrat olan daha az zararlı bir maddeye çevirirler. Nitrat da çok daha uzun vadede balıklarımız suda kaldığında öldürecek bir maddedir. Ve bu da sudan çok zor uçabilen bir madde olduğu için bunu da temizleyeceğiz. Bunun temizliğini yine bir önceki videomuzda dip çekimini göstererek anlatmıştık. Dip çekimi kumu hiçbir şekilde çok fazla yukarı aşağı yapmadan yüzeysel bir şekilde temizlemekte. Sebebi de şudur. Amonyak aynı şekilde suyun altında birikir. Yani bu zararlı maddelerimiz suyun tabanına yayılma eğilimi gösterirler. Burada suyun tabanında olanlara kumu çok fazla oynatmayarak alarak buradaki maddeleri toplayabiliriz dip süpürgelerimizle. Kumu oynattığımız zaman peki ne oluyor burada? Kumu oynattığımız zaman kumun altındaki yerleşmiş olan bakterilerimiz amonyağı bırakırlar ve orada birikmiş olan amonyak da yukarıya birden çıkar ve akvaryumun su dengesini tamamen oynatarak yine balıklarımızın ölmesine sebep olabilir. Aslında her şey yolunda giderken çok basit yaptığımız bir hata sebebiyle balıklarımızı kaybedebiliyoruz. Bu bakterilerimizin bizim için muhafazası ve korunması çok önemli bir husus. Bir diğer yerde dış filtreler. Dış filtrelerimizin biyolojik süngerlerinde, seramiklerinde, substratında ve kısmen de elyaflarında da yuvalanıyorlar. Bu yüzden sepet dizilimimizi bakteri kültürünün daha rahat yuvalanması için oluşturmuş olduğum sistemi sizlere açıkladım. Buradaki amonyak maddesini sudan bir an evvel uzaklaştırmak için bakteri popülasyonumuzu arttırmamız gerekir. Bu popülasyon bir anda artmayacağı için ilk başlarda düşük bir seviyede olduğundan yavaş ama emin adımlarla ilerliyoruz.
Şimdi konumuzu hızlıca bir toparlayalım. Çok fazla kafa karışıklığı olmasın. Normalde çok detaylı konu, çok uzun bir konu, çok da kafa karıştırabilen bir konu. Elimden geldiğince üzerinde çalışarak konu başlıkları halinde anlaşılır olmasına çaba harcayarak videoyu hazırladım. İlki, ağır metaller, zararlı maddeleri su düzenleyici ile ve kloru özellikle sudan uzaklaştırdık. Suyumuzun pH'ine dikkat ettik. Sabit kaldı. Oynamak için herhangi bir hamle yapmadık. Ondan sonra amonyağımızı sudan uzaklaştırabilmek için bakteri kültürümüzü arttıracağız. Bunun için dış filtreden de yararlandık. Dış filtrenin içerisine bir önceki videomuzda hatırlıyorsanız en üst sepetine zeolit önermiştim. Zeolit önermemin sebebi bu amonyak denen maddemizi içerisine hapsetmesidir. Yani sudaki amonyağı bir nevi temizliyor. Bu yüzden mutlaka önerdim. 3 haftada bir doymuşluk oranına karşı değiştirerek amonyağa karşı ekstra bir tedbir alıyoruz. Bu klor ve amonyak konusu ilk başta başlayan hobicilerin en çok balık kaybettiği konulardan biridir. Tabii ki sudaki bu maddeleri temizliyoruz. Bu maddeleri temizlerken biliyoruz amonyak nitrite, nitrit nitrata çevriliyor demiştik. Dip süpürgesiyle sudan kolay uçmayan nitratı sudan çıkarmak için kullandığımız gereçlerden bir tanesi. Dip süpürgesini kullanırken dikkat edeceğimiz konu şu. Ve en çok balık kaybedilen konulardan bir tanesi de şudur. Akvaryumun tamamının temizlenmesi. Hatta akvaryum küçükse doğrudan banyoya götürülüp kumlarının iyice yıkanması, bütün dekorların yıkanması, sonra tekrar içine su doldurulması. Böyle şeyler asla yapmıyoruz. Akvaryumu bir kere kurduktan sonra çok büyük bir hastalık geçirmediğiniz sürece suyu asla tamamen değiştirmeyeceksiniz. Nasıl değiştireceğiz peki? Bir hafta veya 10 günlük periyotlarla suyun maksimum %20'sini dibinden çekerek su değişimlerimizi yapacağız. Su buharlaşmış, üstünden su eksilmiş, yeni taze su ekleyelim. Bu dipte biriken maddelerimizi toparlamadığı için bize çok büyük bir fayda sağlamayacaktır. Veya yukarıdan alalım, üşendik. Bu hafta yukarıdan alalım bu akvaryumun suyunu. Yukarıdan yine su ekleyelim. Yukarıdaki su zaten temiz su. Temiz suyu tekrar değiştirmemizin bizim için maalesef bir esprisi yok. Bu yüzden akvaryumdan değiştireceğimiz suyu mutlaka dipten çekerek değiştirmemiz gerekir. Belirli periyotlarla bir hafta 10 günde bir akvaryumumuzun %20 kadarını değiştiririz. Değiştirirken dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise eklediğimiz su ile akvaryumdaki suyun ısı derecelerinin arasında çok büyük farklılıklar olmaması olmalı. Buradaki farklılık 2-3 derece olmasında çok büyük bir problem olmayacağı gibi 10 derece gibi 7-8 derece gibi farklar balıklar üzerinde ciddi bir stres ve hastalık etkisi yapar. Bu yüzden ekleyeceğimiz su da akvaryum suyunun ısısına yakın olması gerekir.
Şimdi diğer başlıklarda yapmamamız gereken veya yaşayabileceğimiz olumsuzlukların çoğunluğunu şu şekilde sıralayabiliriz. Bunların birincisi suyun kokma sorunu. Akvaryum suyunun koktuğu ile ilgili çok büyük bir yanlış bilgi var. Akvaryum suyu kolay kolay asla kokmaz. Yani asla bir odayı sarmaz kokusu veya yanına yaklaştığımızda kötü bir kokuyla karşılaşmayız. En fazla suya çok yaklaştığımız zaman kendine has doğal bir kokusu vardır. Bu kokuyu alırız. Peki benim akvaryumun suyu kokuyor veyahut da genel bilinen akvaryumların suyu kokar olayı nedir? Buradaki konu amonyağın suda çok fazla birikerek dışarıya koku salmasıdır. Yani biz amonyağı kontrol halinde tutamayıp suda çok fazla biriktirdiğimiz zaman akvaryumumuzun suyu aslında su değil, balıkların artıkları birikerek kokmaya başlamış demektir. Diğer bir konu da yemleme sorunudur. Yemleme kalitesiz, son kullanma tarihi geçmiş ve çokça yaptığımız yemlemeler suyun kalitesini bozarak akvaryum sularının kokmasını sağlarlar. Hemen bir diğer maddemizde akvaryumumuzu kurarken boş akvaryuma yem atmak olarak bilinen bazı hurafe, bazı ben yaptım oldu bilgileri mevcut. Çok kişinin arasında dolanır bu. Akvaryuma boş yem at, bakteri döngüsü başlasın orada gibi. Boş yeme atıyoruz, evet, belli bir amonyak yayıyor ama benim yapmış olduğum testlerde bunun bir takım suyu bozan maddeler de yaydığı yönünde. Yani bilmeden kafadan oraya tutup da biraz yem atıp hadi döngü başlasın dememiz hoş olmuyor. Döngünün sağlıklı başlayabilmesi için mutlaka akvaryuma canlı konulmuş olması lazım ve onun atığının buradaki bakterilerimize besin olması gerekir. Diğer bir konumuz var. Bu da boş akvaryuma bakteri kültürü eklemek. Şimdi bu bakterileri tüp şeklinde satıyorlar ve bunları belli oranlarda suyunuza ekleyebiliyorsunuz döngüyü hızlandırmak adına. Burada güzel bir uygulama olsa da bunu boş akvaryuma koyduğumuz zaman zaten içerisinde amonyak yok, bir canlı yok. Yani bu eklediğimiz bakterileri bir besin sunamıyoruz. Sunamadığımız zaman eklemiş olduğumuz bakterilerin besinsiz kalanları ölmeye başlayacak belli bir süre sonra. Öldükleri zaman suda hiçbir işlevi kalmayarak suyun dengesi adına olumlu olmaktansa olumsuz bir etki bırakacaklar ve suyumuzu gereksiz kirletecekler. Bunun için de canlı ekledikten birkaç gün sonra üzerindeki önerilen miktar kadar eklenmesini vurgulayalım. Bir diğer konumuz var. Burada başlık olarak aldım hemen. Akvaryuma tuz atmak. Kaya tuzunu eriterek akvaryuma atmak denen bir şey var bir de. Kaya tuzları eritiliyor. Akvaryuma 25 litreye bir çay kaşığı veya 50 litreye bir yemek kaşığı gibi gibi herkesin kendince bir oranı var. Bu orana göre balıklar hasta olmasın veyahut da sudaki mikrobu kırsın diye tuz atmayı öneriyorlar.
Bu yapılan yanlışlardan bir tanesi yeni başlangıç için. Çünkü atacağımız tuz oranının net olarak hesabını yapamazsak balıklarımıza ciddi şekilde zarar vereceğiz. Hele ki bazı balık cinsleri var. Buradaki tuza karşı hiçbir şekilde toleransları yok. Bunlara örnek verecek olursak vatoz balıklarını ilk başta örnek verelim. Akvaryumunuzda vatoz varsa tuza karşı direnci olmayan bir balık beslediğinizi bilmelisiniz. Tuzun içerisinde elbette çok fazla yararlı madde olduğunu inkar etmiyorum. Ama doğru kullanılmadığı takdirde çok fazla problem yaşatacağını da vurgulayalım. Bir diğer konusu tuzun. Tuz baz kökenli bir maddedir. Suyumuzun da örnek veriyorum 7.4 bir pH değeri olsun. Baz kökenli bir suda yaşıyor balıklarımız. Sonuçta ikisi de baz, herhangi bir problem yok. Buradaki dengeyi ayarlayamazsak akvaryumumuzdaki pH'ı, yani su sertliğini arttırabilme gibi bir durumumuz olabilir. Şimdi bazı pH'e çok hassas türler küçük akvaryumlarda bu tuzluk pH artmasından hızlı etkilenirler. Ve bu sebepten dolayı da tuz eklemesinden balığımızı kaybedebiliriz. Bir diğer konuda akvaryumumuzun dış filtresine zeolit koymuştuk. Amonyağı çeksin diye. Buradaki amonyağın dışarıya çıkmasını sağlar tuz. Zeolitin içindeki amonyağı kusturan madde tuzdur. Bu yüzden tuzu da dış filtremize zeolit varsa asla kullanmayacağız. Bir de maden suyu kullanımı var. Sade maden suyu kullanımı. İçerisindeki mineraller balığa doping olsun. Bitkilerin içindeki karbondioksitten dolayı fotosentez olayı artsın gibi görüşler var. Herkesin de dilinde farklı farklı oranlar var. Şu kadar litreye şu kadar ekleyelim gibi. Bu tarz kulaktan dolma bilgileri de asla uygulamayacağız. Çünkü içerisine eklediğimiz doğrudan maden suyundaki karbondioksit söylemiştik, pH dalgalanmasına sebep olabilir. Balıklarımızı öldürmede en büyük etkenlerden biridir. Diğer bir konu içerisindeki mineraller. Şimdi bizim suyumuzda da bazı mineraller var. Hangisi fazla, hangisi az? Neye göre ekleyeceğiz maden suyunu? Şimdi biz de vitamin alabiliriz. Vitamini fazla aldığımız zaman bize de zarar. Belli oranlarda almamız gerekiyor. Biz bunu herhangi bir oranını bilmeden, sudaki eksik veya fazla olan maddeleri bilmeden ekstra madde eklemesi yapmıyoruz. Çünkü bazı arkadaşlar buradaki maden suyunun gazını kaçırıp karbondioksitini çalkalayarak kaçırıp buradaki yararlı maddeleri suya eklediğini söylüyorlar. Peki bu yanlış mı? Hayır, bilinçli yapıldığı takdirde doğru olabilir. Ama biz ilk başta suyun dengesini ve bilgileri net olarak bilmiyorsak bizim için yanlış bir uygulama olacaktır.
Bir de akvaryumu kurarken doğru malzemeleri aldığımızdan emin olalım. Ve akvaryumun dekorunu düzgün yaptığımızda bütün ekipmanların doğru yerleştirildiğinden emin olmaya çalışalım. Akvaryumu kurduktan sonra, özellikle balıkları da ekledikten sonra akvaryuma çok çok fazla elimizi sokmayalım. Tabii ki gerekli olan yerde suya elimizi sokmaktan çekinmeyeceğiz ama balıkların olduğu yerde çok fazla akvaryumda elimizin olması onları stres sokup yine hastalanmalarına sebep olacak etkenlerden bir tanesi. Bu yüzden ne kadar az suya elimizi sokarsak bizim için o kadar avantajlı bir durum. Son olarak ekleyeceğimiz maddelerden bir tanesi de sabır. Akvaryumda olmazsa olmaz kullanmamız gereken konu bu. Mutlaka sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü direkt suyu aldık, balıkları attık yapamıyoruz. Suyun oturmasını bekliyoruz. Bazı bilgiler edinmemiz gerekiyor. Araştırmamızı yapıyoruz. Veya balık aldığımız zaman çoklu balıklar almıyoruz. Özellikle bunu ekleyelim. Dediğimiz gibi amonyağın sudaki bakterilerle döngüsünü birbirinin karşılaması gerekiyor. Bunu da siz akvaryumuza bir anda 20 tane balık eklediğinizde bu bakteriler amonyağı çevirmeye yetişmediği için balıklarımız zehirlenmeye başlıyorlar. Onun yerine nedir tavsiyemiz? 2 tane balık almak en fazla. Akvaryuma attıktan sonra yavaş yavaş bakteri kültürünün artmasını beklemek. Ne kadar bekleyelim? 3 hafta, 4 hafta sonra 2-3 balık daha atarız. 3 hafta, 4 hafta sonra 2-3 balık daha atarız. Bu süreçte ortalama 10 balık, 12 balık gibi oldu mu kafamızdaki rakam 20 ise geriye kalan 8 tanesini de 3-4 ay sonraki periyotta atmış oluruz. Burada şunu ekleyelim. Bu iş sabır işidir kesinlikle. Akvaryumu ilk kuran bir kişi su dengesini net olarak bilip tecrübe etmemişse minimum 3 ay, maksimum akvaryumla iletişim gücüne göre 1 senede suyun dengesi oturacak. Yani bu 3 ay ile 1 sene arasında sabırlı olması gerekir. Sürekli suyu gözlemlemesi gerekir. Ani hareketlerden, acele verilmiş kararlardan kaçması gerekir. Yoksa sonucu üzücü olabilir. Son olarak ekstra bir bilgi, şu an aklıma geldiği için söylüyorum. Akvaryumumuza kolay kolay ilaç asla eklemiyoruz. Çok ağır bir hastalık olmadığı sürece ana akvaryum asla ilaç eklenmez. Su düzenleyici bir ilaç değildir. Akvaryumumuza bazen akvaryuma aldığımız yerlerde metilen mavisi, mavi mürekkep benzeri bir ilaç verirler. Suya sürekli damlatmamız gerektiği ilgili, mikropları kırdığı ile ilgili. Hayır, bunu da kesinlikle asla yapmayacağız. Çünkü bu sudaki zararlı maddeleri, daha doğrusu bakterileri öldürdüğü gibi yararlı olan bütün bakterilerimizi de maalesef öldürerek bütün döngümüzü sıfırlayacak bir konu. Bu yüzden ilacımızı her zaman ayrı bir kapta, gerekirse tedavi akvaryumu için ikinci bir akvaryum alınmasını tavsiye ederim ama eğer bunu almak istemiyorsak veya gerekli görmüyorsak büyükçe 15 litre, 20 litre, 30 litre gibi saklama kapları var kare şeklinde. Bunlardan bir tane edinerek hasta olan balıklarımızı buradaki suyun içerisinde tedavi edebiliriz.
Çok uzun olan bu konuyu elimden geldiği kadar basite indirgeyerek ve kısaltarak başlıklar halinde toparlayıp sizlere aktarmaya çalıştım. Üçüncü videomuz bir hayli geç geldi. Bunun sebebi buradaki bilgileri daha anlaşılır bir şekilde anlatıma dökmek için toparlamaya çalışmamdan. Bu verdiğim emek ve çaba doğrultusunda sizlerden bir abonelik ve beğeni rica edeceğim. Bugünkü konumuz bu kadar olsun. Normalde 3. videoda serimizi bitirecektik ama yetişmeyeceği için burada su dengesini tamamen anlatmış olalım. 4. video son olacak. 4. videoda balık eklemeyi ve balık alırken nelere dikkat edeceğiz? Balığın dili nedir? Su içerisinde bize hangi mesajları verir gibi konuları inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.